Evet sevgili çocuklar, Türk bayrağımızı çizeceğiz. Atatürk silüeti yapacağız hep birlikte. Bunun için lazım olacak malzemelerimiz bir adet tabak, kırmızı kalem, pilot kalem ve kurşun kalem, silgi. Bayrağımızın biliyorsunuz 30 Ağustos dolayısıyla çalışmamızı yapıyoruz. Ana çevresini oluşturmak için daha düzgün bir çizgi için kurşun kalemle tabağın etrafından geçtim ve önüne açık bıraktım. Sonra gördüğünüz gibi tam daire değil, biraz açıklık bıraktık. Burada ise bakın tabağımı ucundan, bayrağımızın ucundan aldım. Burada bıraktım. Evet. Diğer yarısını ise yine aynı şekilde ucundan aldım. Bakalım. O da burada kaldı. Burada bir boşluk var. Evet. Bu boşluğa hep birlikte Atatürk silüetini yapmaya çalışacağız. Evet. Bayrağımızın içine doğru bir silüet olacak. Evet. Evet. Ve bayrağımızı bu şekilde tamamladık. Ama kurşun kalemle yapacağımız ilk taslakta bakın buraya kadar geldim. Sonra tabi silgi de çalışabilirsiniz. Burayı tamamladık. Tamamlıyorum. Atatürk silüetimizi oluşturduk neredeyse. Evet. Evet. Bu tür silüetleri görmüşsünüzdür. Hem bayrağımızı çizmiş olduk hem de Atatürk'ü çizmiş olduk. Bayrak çizeceğiz. Bayrak için herhangi bir şeye gerek yok. Biliyorsunuz normal bir bayrak çizeceğiz. Bakalım. Bayrağımızın yıldızını, yıldız çizmeyi hepimiz biliyoruz. Kağıdımızı bastırmadan yaparsak. Şimdi ise yaptıktan sonra sadece üçgen olan bölümlerini bakın pilot kalemle geçiyorum. Üçgen olan bölümler sadece. Diğer yerlere girmiyor pilot kalem. Sadece üçgen olan bütün üçgenleri boyuyoruz. Evet. Boyadıktan sonra İçini silgiyle temizliyoruz ve bize çok güzel bir yıldız kalıyor. Şimdi ise kalemimi aldım. Evet. Keçeli kalem kullanıyorum bugün. Sanırım keçeli kalemimizi değiştireceğim birazdan. Çünkü boyası bitmek üzere. Evet. Evet. Çocuklar. Şimdi kırmızımızla, bayrağımızın rengiyle tekrar. Şimdi boyama yaparken iz kalmaması için onları bölümlere ayırın. Bakın şu bölümü ayırıyorum ve ilk önce orayı boyuyorum. Sonra bakın hep bölümleri ayırıyorum. Ve bölümleri ayırıp boyuyoruz. İster pastel boyayla da boyayabilirsiniz. Kuru kalem olur. İstediğiniz herhangi bir kalemle bu çalışmamızı 30 Ağustos Zafer Bayramı anısına Manisa Gençlik Spor İl Müdürlüğü Şehzadeler Gençlik Merkezi olarak tamamlamış olalım. Keskin çizgilere girerken çok dikkat ediyorum. Evet. Bakın. İlk önce bayrağımızın etrafından geçtim, değil mi? Şimdi tekrar bölümlere ayırıp boyamak istiyorum. Bakın dolgu yaptım ve boyadım. Bakın böldüm, boyadım. Çok kolay böldüm. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve dünyanın en güzel bayrağı bizim bayrağımız. Evet çocuklar, 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Burayı birleştireyim. Evet. Kuru kalemle de boyayabilirsiniz çocuklar. Evet. Bunu yaş gruplarına göre de değişir. Küçük arkadaşlarım sadece bayrak çizebilir. Evet. Son rötuşlarımızı da yapıyoruz.
Silüetimizi yakın planda alalım. Gördüğünüz gibi. Silüet nasıl yapılır? Hemen ben size bunu göstereyim. Bu bir iki tarzında da olur. Bakın. 1, 2, 3, 4. Silüet bu kadar. Sanki 1, 2, 3 ve 4 tane L harfinden oluşan bir dizeyle Atatürk silüetini çizmiş olduk.